Sevgili konuklarım, ekran başındaki değerli izleyicilerim, Cemil İpekçi şimdi üç gelinlik, bir nişan, bir de kına.
Evet.
Değil mi? Tek tek e, arkadaşlarımızı buraya çağıracak. E, Yeliz Şengül, Eda Sedalı, değil mi? Songül Erol, Müzeyyen Geyik, Bade Nogay buraya gelecek ve elbiselerini size e, yönetmenim Ayşe Ersay'ın böyle baştan aşağı, aşağıdan yukarı tararken Cemil İpekçi de anlatacak. Gelsinler mi? Hadi alkışlar.
Evet. İlk kına elbisesini sunuyoruz. Kına elbisesi. Şimdi e, kına elbiselerinde umumiyetle bildiğiniz gibi kına yakılırken ilk önce bunu kapatıyoruz. Tamamen. E, tabii ki bunu Osmanlı'yla karıştırdık. Altın sırmalarla onunla karıştırdık. Çünkü kına yakıldıktan sonra da bildiğiniz gibi akşam devam ediyor. Elbiseyi çıkardığı zaman da tuvaletiyle kalıyor. Çünkü o çok önemli. Ee, ben bu sene tüyleri çok kullandım. Çünkü onun böyle uçuşması sanki yaza çok yakışırmış gibi geldi. Ee, kına elbisesinde en çok dikkat edilmesi gereken şeylerden bir tanesi illaki ve illaki bu devirde bin dallı olması şart değil. Ha ailenizden kalma varsa evet, ama değilse siz ona yakın, bin dallıya yakın bir işlemeyle olan bir kınayı yapabilirsiniz. Evet. Şimdi nişan elbisesi geliyor. Nişanda tabii insanlar ne renk isterse giyebilirler ama ben umumiyetle eski kafalı mıyım neyim? Ben hala nişanda uçuk pembe, lila, uçuk mavi, uçuk renkleri severim. Çünkü kaç yaşında olursanız olun nişan daha çok evlilikten öncesi giymesi gereken uçuk renklerden biridir. İşleme bayılırım. Ee, bunun üstündeki işlemeler tamamen rokoko, kurdele işleri var. Bütün süsleriyle beraber. Bir de şeyi sevmem. Nişanda ve de düğünde de sevmem onu. Böyle girer girmez çıplak giriyorlar ya, onu hiç sevmem. Üstünde illaki bir şey olacak. Bir ilk önce hoş geldini diyecek. Ondan sonra takıldıktan sonra işte üstündekini çıkartacak ve tuvaletiyle kalacak. Bu sene biraz böyle şapkalara çok değer veriyorum. Nedense böyle bir hasret var içimde. Şapka sanki çok hoştu. Mesela ablam evlendiğinde nikahta çok güzel bir şapka giymişti. Böyle minik şapkaları ve çiçekleri bütün kurdelelerle süsleyerekten tül, eteği tül, bedeni ipek organza ve ama bütün hepsi elde yapılma bunların. Hiçbir tanesi de oturup makineyle işleme değil. Hazır gelinlik ama hiç öyle makineyle işlememiz yok.
Evet, çok sevdiğim gelinliklerimden bir tanesi. Ee, bundaki en önemli şey, gördüğünüz bütün parlayan şeyler tel kırma. Çünkü gelinliklerimde tamam hazır yaptım ama bildiğiniz gibi ben bir etnik tasarımcıyım. Osmanlı'ya hayran bir tasarımcıyım. Kendi ananevi işlemelerimize ölüyorum. Onun için de buraya kristal boncuk koyacağıma hepsi elde, benim okullarımda, Kırıkkale Yahşihan'da talebelerimin kendi işledikleri el kırmayla. Çünkü açtığımız okullar, bir de müjde vereyim, bir tane de İstanbul'da açıyorum Mayıs'ta. Ee, Kuştepe'de, Roman Mahallesi'nde Türk romanlarının kültürüne olan bir koleksiyon hazırlayacağız. Bütün hepsi tel kırma. Nikah kıyılana kadar üstünde. Nikah kıyıldıktan sonra üstündeki boleroyu çıkarıyor. İşte o eski bizim kendi Osmanlı kollarımızdan olan ve başında da o devirle biraz bu devrin olan bir şapkası var. Dua da bütün hepsine tek tek baktığınızda Swarovski ve tel kırmalarladır. Evet. Değil mi? Tel kırma hele, yani tel kırmayı biz küçümsüyoruz. Aslında tel kırma o kadar çok şeyde kullanılacak şey ki. Benim anneannem Safranbolulu, onun gelinliği hala duruyor elimde.
Çok klas ya. Çok klas be Cemil.
Güzel değil mi? Güzel oldu.
Çok klas. Bu sene güpür ve dantel çok moda.
Çok moda.
Abiyelerde de moda.
Abiyelerde de moda, kayınvalidelerde mesela bir yetmiş beşte seksende modaydı.
Evet.
Ee, çok da güzel danteller var. Ve o dantelleri biz kesip parçalayıp monte de ediyoruz.
Değil mi? Peki diğer,
Evet. Şimdi bu gelen model aslında benim için önemli. Biraz evvel sormuştun. Bir Erol Albayrak'a, Erol Albayrak'a sunmuştum.
özür diliyorum, seyirciye dönelim.
Ee, tasarımcımız olarak. Müzeyyen de Hollanda'dan geldi. Bir yıldır yanımda staj görüyor. Bu üstündeki model benim modelim değil. Kendi çizdiği, kendi tasarladığı bir model. Çünkü artık gençler değişik gelinlikler de giymek istiyorlar. Mini de giymek istiyorlar, kısa da giymek istiyorlar. Bir senedir yanımda staj yapıyor. Allah nasip ederse bu yaz sertifikasını alıyor. Kanatlarının üstünde artık o da uçmaya başlayacak. Yakında Müzeyyen diye bir genç tasarımcımızı da göreceğiz. Böyle bir siyah beyaz gelinlik onunki de.
Bunun da başına bayıldım.
Ay ay ay.
Şimdi, şimdi gelinliklerde şu da var, herkese yapıyorsunuz.
Çok güzel Cemil.
Bildiğiniz gibi ben çağdaşlığı başı açık, başı kapamayla ölçmüyorum. Çünkü başın açığı açık olup içi örümcek olabilenler var, başı kapalı olup içi fevkalade olabilir. İnanç ayrı bir şey. Herkes nasıl isterse giyinir. Benim vazifem giydirmek. Benim vazifem oturup da felsefe yapıp o insana sen niye bunu yaptın bunu değil. Onun için türban kelimesini de sevmiyorum. Ama başta da öbür başları da sevmiyordum. Şimdi bu baş, bu baş Levni diye on yedinci yüzyıllarda yaşamış çok önemli bir Osmanlı minyatürcüsünden esinlenerek yapılmış bir baş.
Bayıldım.
Bu da kapalı bir gelinlik ama bunun da bakın bütün arkası pul.
Arkasını, heh, onu istiyorum. Tam döner misin? Evet, tam öyle dur.
Arkası da mesela bütün pullar ve tel kırmalarla var.
Burayı bir çek Ayşe, bir arkayı bak.
Tam duvak yok.
Bayıldım.
Duvak yok ama arkada bütün var ve elde örgüyle tam bir hakiki Osmanlı başı bu.
Bir daha bir Ayşe şöyle bir evet.
Evet. Lalelerle.
Çok şık değil mi? Çok şık. Bir daha şöyle arkayı. Tam bir arkayı evet. Çok şık.
Şimdi mesela önemli olan ne? Bir dakika yanıma gel. Ee, bir de şöyle bir şey tasarlıyoruz. Mesela bu gelinlik kapalı olanı. Fakat aynı gelinliği, aynı gelinliği şu kısmı buraya kadar V açığı ve kolunda da şifonu var.
Güzel kapalı bir gelinlik.
Buna takılmış. Çıkardığı zaman V, sırtı da buraya kadar V yaka olan açığı da var. Yani model olarak aynı ama kapalısı ve açığı da var. Çünkü her insanın giymesini arzu ediyorum. Ben ayrımcılık yapmayı sevmiyorum. Bir de Osmanlı'yı pek seviyorum.
Bayıldım. Alkışlar Cemil İpekçi için.